Yok anne. Hala telefonları açmıyor. Anne tutturdu estetik yaptıracağım diye. O kadar parayı ben nereden bulayım? Üç haftadır eve bile almıyor. Boşanacağım diye tutturdu. Anne garip biri geldi. Ben seni ararım. Buyurun beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hilmi yardımsever bir insandır. Bayılır yardıma. İster ki herkes ona yardım etsin. Ama bu sefer siz bana değil, ben size yardım edeceğim.
Nasıl yardım edecekmişsiniz bize?
Siz borla çalışan araba üretiyorsunuz. Bende de kafi miktarda bor var. Fakirler kazı kazanla umutlanır. Ama Hilmi sadece kazan kazan. İkimiz de kazanacağız. Eğer ki benden bor alırsanız.
Neden sizden bor alalım ki?
Size bunu bir sunumla göstermek isterim. Ama dikkat edin. Hilmi sıkıcı slide show'larla değil, eğlenceli one man show'larla sunum yapar. Evet. Evet Hilmi, bize neler anlatacaksın bakalım. Sendeyiz. Merhabalar. Öncelikle bana söz hakkı verdiğin için teşekkür ederim Büyük Hilmi. Seni en az kendim kadar iyi tanıyorum. On numara adamsın. Ah, o senin güzelliğin Büyük Hilmi. Sana kısaca büyük diyebilir miyim? Ee büyük, bizim için neler yaptın bakalım? İkimiz için hiçbir şey yapmadım. Ne yaptıysam oradaki yetkili için yaptım. Yetkili Bey, yetkili Bey. Tü, tü, tü. Bak şu an hangi evin önündeyim?
Aa, benim evim bu.
Yetkilinin aa benim evim bu dediğini duyar gibiyim. Şimdi yetkinin arasının bozuk olduğu hanımını tanıyalım. Hala telefonlarını açmıyor değil mi?
Vallahi açmıyor. Nereden biliyor ki bu adam? Yani sen. Üf, kafam karıştı.
Hilmi sunum yapacağı insanı en az bor madenini araştırdığı kadar araştırır. Benim bor madenim olduğunu söylemiş miydim ben size? Merhabalar hanımefendi. Beni kocanız gönderdi.
Hah, şeytan görsün yüzünü.
Dualarınız kabul oldu. Belki şeytan değil ama şeytani zekaya sahip biri görüyor şu an onun yüzünü. Hilmi Hilmi'ye şaka yaptı. Bozulmadın inşallah. Hilmi kendiyle dalga geçmeye bayılır ya. E hadi artık sürprizimizi açıkla büyük. Tamam tamam acele etme. Hanımefendi bir dünya masraf tutar diye kocanız estetik yaptırmanızı istemiyordu değil mi?
Evet, güzel olmak benim de hakkım.
Ve işte sürpriz. Kocanız hiçbir masraftan kaçınmadı ve sizi hastaneye götürmem için beni tuttu.
Hah, gerçekten mi? Eşim mi yaptı bunu?
Evet, eşiniz karısı için her şeyi yapar. Belki de odasındaki Hilmi için de bir sürpriz yapar. Hı? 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 Buyurun. Gelin gelin. Gel gel gel.
Ee, karıma ne oldu şimdi? Bunu iki hafta önce çektiysen yoksa karıma kötü bir şey mi yaptın?
Ben senin karına niye kötü bir şey yapayım köpek? Hilmi yemek yiyeceği kabın hijyenine çok dikkat eder. Ee, karının yeni halini merak etmiyor musun? Bandajı açalım lütfen. Açalım.
Hadi canım. Bu cillop benim karım mı? Karıma ne olmuş?
Paranın güzelleştirebileceği en güzel kadın oldu. Aynen öyle Büyük Hilmi. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sizi boru boruna, boşu boşuna daha fazla meşgul etmeyeyim. Seni çok seviyorum Büyük Hilmi. Kendime dikkat et. Me too honey. Me too.
Seni seviyorum aşkım.
Hilmi sunumu beğendi. İnşallah sen de beğenmişsindir.
Bayıldım Hilmi Bey. Ama merak ettiğim bir şey var. Madem karım mutlu, neden hala telefonlarımı açmıyor?
Bakayım. Hmm. Sunum tahmin ettiğimden beş saniye erken bitti. Ondan beş, dört, üç, iki, bir. Just telefon, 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 telefon.
Allah be! Karım arıyor.
Sen şimdi karınla konuş. Daha sonra sana bu kadar büyük iyilikler yapan Hilmi'nin elindeki boru ne yapacağız? Onu konuşuruz. Telefon, just telefon, wifi. Telefon, wifi. Telefon, telefon.
Kızlar, Kristina, Regina, tombik ama atılgan erkeğiniz geldi. Sizden çıtır olmasın, simit aldım sıcak sıcak.
Aa, sağ ol ya Tombiş, acıkmıştık vallahi.
Allah ne der.
Oğlum şunu ortalıkta yemeyin. Yerlere dökülüyor, üstüne basıyoruz sonra. Günah ya.
Turgut abi, kızlar nerede?
Hangi kızlar? Ha kızlar. Ben işten çıkarttım onları.
Ne yaptın?
Ha tabii ya. Ben şimdi bunu yemeyeyim değil mi? Dişler takma, bir de yapıştırmadım. Araya falan hep susam kaçıyor.
Abi, şimdi sana açık açık tekrar soruyorum. Kristina, Natalie ve isminin kafiyesine kurban olduğum Reginam. Sen bu kızları işten mi çıkardın?
Evet. Artık burada çoluk çocuk çalışıyor Oğuzhan. Olmaz da öyle. Yani çocukların gelişimleri kötü etkilenir. Erkenden gözü gönlü açılır yavrucakları ya. Olmaz.
Abi bak bunların daha neresi açılacak Allah aşkına? Geçen bunlar bir fıkra anlattı. Sezai abinin bile yanakları kızardı. Bak Sezai abi diyorum. O karakterde, o kavruklukta bir adamın yanaklarını kızarttı ya bunlar.
Yumurcaklar. Yumurcağın ne olduğunu biliyor musun Oğuzhan?
Yo.
Kasıkta çıkan çıban. Atalarımızın çocuk sevgisi. <laughs>
<laughs> Lafı karıştırma. Sen hangi sıfatla kızları buradan kovarsın ya? Daha dün girdin şebekeye. Senin kıdemin ne lan?
Oğuzhan! Oğlum bak biliyorsun bende pis bir tik var. Biri bana bağırdı mı ben ayarı kaçırıyorum. Sen bunu birinci elden yaşadın. Vallahi ikinci eli kaldıramazsın koç.
Bittin lan sen. Kaçma oğlum, bekle burada. Bittin lan. Bittin lan. Bittin oğlum sen.
Bekliyorum ulan. Terbiyesiz neyinden kaçacağım? Hadi bakalım ne olacaksa olsun.
Usta, Rusların bıraktığı talimatları aynen uyguladık ve ilk ürünü yaptık.
Benzin mi lan? Yaptınız mı lan?
Yo, vazelin. Benzin, mazot zor işler ya. Onları yapamadık. Ama bu da petrokimya ürünü sonuçta değil mi?
Yalnız çok kalite vazelin oldu usta.
Defolun lan pislik herifler lan. Defolun lan. Çık. Mekanın da bereketini kaçıracaksınız. Bana bak. Dokunmayın lan oraya buraya. Ben kendim yaparım benzini. Lan pislik herif dedim de aklıma geldi ya. Sezai.
Hala konuşuyor.
Tamam hayatım. Hilmi Bey'in de çok selamı var.
Selam söyle selam.
Hanım aynaya baktıkça sizi hatırlıyormuş.
Vallahi mı?
Normalde bundan kıllanmam lazım ama ben de karıma bakınca sizi hatırlayacağım.
Normalde Hilmi'nin de bundan kıllanması lazım ama o da gocunmuyor. Ya aramızda iki burun estetiğinin, üç kaş kaldırmanın, sekiz ton bor rezervinin lafı mı olur? Maksat birbirimizin işi görülsün. Bir de böyle düşün.
Siz bu kadar borla ne yapacaktınız Hilmi Bey?
Normalde NASA'ya satacaktım astronot kıyafetleri için. Gerekli bağlantıları NASA'daki arkadaşım yürütüyordu. Ama son anda astronotlardan birinin yeğeni bor işine girdi. İhaleyi ona verdiler. NASA'da bile olsa dayın olacak. Ee ne demişler? NASA dayı.
Neyse, hayırlısı olmuş. Bize nasipmiş.
Ee ne yapalım? Pazartesi günü yığdırayım mı boru sizin bahçeye?
Hilmi Bey yalnız bizim bora kısa vadede ihtiyacımız yok.
Nasıl yok? Siz borla çalışan araba üretiyorsunuz.
O proje iki bin altmış birde hayata geçecek.
Ne? Anam! iki bin, iki bin, iki bin altmış, iki bin altmış, eksi iki bin on beş, kırk, kırk altı mı? Anam! kırk altı mı? Deliriyor muyum lan ben? kırk altı, kırk iki yaşındayım. kırk altı, kırk iki, seksen sekiz. Anam! Yetkili mi? Yetkili mi? Hilmi Carpe Diem felsefesine inanır. Anı yaşar. Şöyle düşün. Geçmişte kazandığım paraları zaten kazanmışımdır. Gelecekte kazanacağım paralar da zaten benim değildir. Geriye bir tek şu an kazanacağım paralar kalır ki siz onu kazanmama engel oluyorsunuz. Anlaşma yeter. Yeter. Nokta. Net.
Tüh ya. Şimdi ne olacak?
Normalde eski Hilmi olsa karını estetikle ibretlik haline geri döndürürdü. Ama büyük Hilmi çok fazla para kaybetti ve daha fazlasını kaybetmeye tahammülü yok. Anam. Anam. Hmm. Hilmi yine de geleceğini garanti altına almak için iki bin altmış bir yılı da olsa sözleşme imzalamak ister. Al bunu, sözleşme hazırla. Çabuk. Dolar al, dolar. Hemen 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 dolar al, dolar. Yahu yenleri sat, dolar al. Allah.
Abi hazır geldiniz, Hilmi Bey de burada. Bir maruzatım var.
Ne diyorsun lan?
Pano ile birbirimizi seviyoruz biz abi. İsteyin bana onu Hilmi abiden.
Pano kim lan?
Sordurdum araştırdım. Zamanında bütün mahalleye dağıtıp doksan dokuz yıllığına kiralatmış kızı. Remi memi düşük ama muhabbeti iyi. Ezbere konuşmuyor abi. Hurda olurum ben bununla. İsteyin kızı. İstemezseniz kaçırırım.
Pano kim oğlum?
Bize bir şey anlatmaya çalış. Bizim telesekreterimizde mi varmış lan?
Ali, Metin, gelin gelin. Çocuklar, siz hiç kendinize neden fakir olduğunuzu sordunuz mu?
Yok, biz kendimize kendimiz üzecek soruları sormuyoruz değil mi abisi?
Aynen. Bugün ben mesela kendime ne kadar yakışıksın diye sordum. Seksi şey diye kendimden aynada makas aldım abi.
Hmm. O zaman ben neden fakir olduğunuzu anlatayım size. İşiniz zanaatkarlık ama yaşam biçiminiz bohemlik. Bu saatte dükkan açan emekçi mi olur lan? Neyse neyse. Alın sağlık raporlarınızı getirdim. Al bunu da al.
Sağlık raporlarımız mı? Kalp krizi yüzde yetmiş beş, prostat riski yüzde yüz, beyin yaşı tanımsız, kemik yaşı kırk yedi. Tahmini ölüm yılı iki bin otuz beş. yirmi yılım mı var yani benim?
O da maksimum ha. Limitleri zorlarsan, yani kendine dikkat edersin.
E burada benim için tahmini ölüm yılı iki bin on bir diyor.
Ana!
Doktor senin yaşadığını öğrenince çok şaşırdı Ali. Bu bir mucize diyor. Adamın vücudu çoktan çürümeye başlamış. Mitokondri enerji üretmeyi bırakmış. Golgi cisimciyle Çin daması oynuyor diyor. Onun diyor var ya sorgu melekleri çoktan Z raporunu almışlardır diyor.
Gerçekten çok bilimsel konuşmuş da işte. Sen nasıl bir psikopatsın lan? Ha? Öğlen vakti sırf bizim sinirimizi bozmak için gittin sağlık raporu mu çıkarttın?
Yo, ya ben sizin moralinizi bozmak istesem banka hesaplarımı gösteririm. Gerçi onlar şu an benim de moralimi bozuyor ama çocuklar bakın ben icadınızın hayata geçtiğini göremeyeceksiniz diye hazırlattım bunları.
Ya Allah, Allah Allah. Tamam bu aralar biraz boşlamış olabiliriz ama devlet projeyi üstlendi. Bence en yakın zamanda görürüz yani.
Yani de ne zaman?
Vallahi ben doğum günümde bir sürpriz beklemiyor değilim yani. Gerçi daha iki buçuk ay var ama bakalım nasip.
Bunun içi çürümüş ama hala çok iyimser. Bak ne gönderdiler size. Al oku oku oku.
on yedi Haziran. Aha gerçekten doğum günüm. Vallahi onu tutturmuşlar ha. De iki bin altmış bir ne lan? On, altı, seksen altı yaşında oluyorum o zaman ben.
seksen altı mı? O zaman yedi, kırk, otuz, eksi kırk beş yıl var yani. Abi ben gelecek haftaki Paramparçanın yeni bölümünü heyecandan bekleyemiyorum. Hayatımın projesini bekleyemem.
Çocuklar, çocuklar. Devlette bu tip gecikmeler mümkün. Sonuçta Avrupa Birliği'ne başvuralı elli altı sene olmuş. E sizin borla çalışan araba için çok iyimser bir tarih bence.
Sen özellikle mi bizi germeye çalışıyorsun? Sen niye bize hep kötü haberler veriyorsun? Sen bizim intihar etmemizi mi istiyorsun? Ha? Buna mı uğraşıyorsun?
Hilmi intihara karşıdır. Ya ben kendi parama kıyamazken insan canına nasıl kıyar? Anlayamıyorum.
E bizden ne istiyorsun o zaman?
Size özel sektörün kapılarını açıyorum. Gelin benim özelliğimden faydalanın ki Hilmi de size ne kadar özel olduğunuzu hissettirsin diyorum. Bir de böyle düşünün.
Lan yürü git. Motora çöreklenmek için yalan yanlış belgelerinden gelmişsin, vesvese çıkartıyorsun burada. Biz muhatabımızla konuşmaya gidelim. Yetkiliye gidelim hadi abisi.
Bence hiçbir yere gitmeyelim ya. Emanet arabayı Şerif abi patlatmadı mı kardeşim? Hiçbir yere gitmeyelim. Burada oturalım. Hazır adamlar da ayıkmamışken biz bu konuyu unutturalım ya.
Haklı olduğun anları seviyorum Metin Özdemir. Gerçi kırk yılda bir oluyor ama oğlum mu da cuk diye oturuyor. Kardeşim diye söylemiyorum. Hadi bunu kutlayalım. Bize iki tane çay kapı oğlum hadi.
Bak iki tane diyor köpek, görüyor musun?
Üç üç.
İstemezseniz kaçırırım dedim. Demedim mi? Dedim.
Delikanlı robot.
Ulan bir de telesekreter çıktı başımıza. Ben sizin yetkili. Gelecektim ya ben. Gelemiyorum. Ayıptır söylemesi bir hanım arkadaş da abant işi çıktı. Bana bakın biri sorarsa geldi deyin ama tamam mı? Olmaz ya kontrol ederler. Arabayı şey yapmışsınız. Kaza olmuş herhalde. Haberimiz var sorun yok. Tek prototipi size verecek değildik herhalde. Rahat olun gençler. Siz beni idare edin ben de sizi. Bu mesajı da dinleyip silin cevap vermeyin. Kollayalım birbirimizi.
Hadi. Hadi gidin. Hadi gitsenize. <laughs> Sonra da Hilmi'nin şefkatsiz kollarına girin. Girin, girin.
Feyyza, canım bir baksak mı Derya Hanım'a? Toplantıyı iptal mi etti acaba? Yarım saattir bekliyoruz. Boş yere beş para etmez insanların nefes kokusunu çekmeyelim.
Kokmuyor ki. Kokuyor mu? Kokuyor mu kanka? Ha?
Neşe Hanım beni kastetti Kartal. Toplantı falan da yok. Biz çağırdık sizi. Feyyza gir artık lafa.
Dur bir dur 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 dur. Ben lafa değil söyleyene bakarım. Adam mı değil mi diye. Evet bıyıkları kesmişsin ama hala adama benziyorsun. Buyur konuş. <laughs> Lan ne laf soktum ha yemin ediyorum peçeteyi atıp arkamı dönüp yatasım geldi. Öyle rahatladım.
Kartal bir rahat dur. Feyyza hadi gir lafa.
Bir dakika, bir dakika ne lafıymış o ya? Feyyza, pişman olacağım bir şey söyleme bak.
Neşe.
Ya siz ayrıldınız ya. Hem de ne biçim ayrıldınız?
Kız rahat ol. Ayrıldılar tabii. Dün gece bana geldiniz. Beraber güreştik hatta. Değil mi lan?
Feyyza. Biz...
Biz ikinizden de özür dilerim. Neşe, inan ki denedim denedim ama yapamadım. Yapıştı sanki kalbime adı. Sökemiyorum. Sökmeye çalıştıkça kalbim de yerinden çıkacak gibi oluyor. Ölüyorum sanki.
Biz beraberiz artık. Ölümden gayrı hiçbir kuvvet ayıramaz bizi. Siz de buna ya alışacaksınız ya da biz alıp başımızı gideceğiz buralardan. Başka yolu yok bunun.
Nereye gideceksiniz kanka?
Nasıl?
Ne nasıl oğlum? Hala plan yapmadınız mı? Mesela sahil kasabasına yerleşip amatör futbol takımı mı işleteceksiniz yoksa yurt dışı mı düşünüyorsunuz?
Kanka, ne diyorsun?
Hiçbir kuvvet ayıramaz bizi diyorsunuz he? He Feyyza, ne dedin?
Birbirimizi seviyoruz anlamında dedim. Ne yapıyor?
Yok bir şey ya. Ali abiyi arıyorum. Hiçbir kuvvet kelimesindeki hiçbir sıfat mı, zamir mi yoksa Azrail mi onu bir soracağım. Abidir sonuçta, anlar bu işlerden.
Kardeşim, yanlış yapıyorsun. Aşka da mı saygın yok lan?
Açmıyor. Aşka saygım sonsuz da kardeşim, sevgim sıfır. Bu aşk dediğin şey iki kişinin oynadığı fakat sonunda hep kartalların kaybettiği bir oyun demek ki. Kankası manita bulunca gözden düşen tüm ezilenlerin adına ben Ali abiyi bulmaya gidiyorum.
Bizim Kartal'dan önce abimlere söylememiz şart.
Koş. Koş yan bastık.
Duyduklarımız doğru mu yetkili bey?
Bir de gelelim senden isteyelim dedik.
Vallahi doğru. Demek haber size kadar geldi.
Hiç utanma yokmuş sizde be. Yazıklar olsun.
Nikahlı karımla barışmanın neyinden utanacağım kardeşim? Küstük, barıştık işte.
Karış, karış. <laughs>
Adam karısından bahsediyor. <laughs>
Abant olayı aramızda bak. <laughs> Siz de sanmışsınız ki ilahi Özdemir kardeşler.
<laughs> Ya bize bizim borla çalışan motorumuzun seri üretimine iki bin altmış bir senesinde geçeceğinizi söylediler. Onu zannettik ya lan. <laughs>
Vallahi onu da doğru duymuşsunuz. iki bin altmış bir kısmetse.
Kaç?
iki bin altmış bir bir aksilik olmazsa.
iki bin altmış bir diye bir tarih mi var lan? Oğlum o benim pin kodum.
Yani aslında istesek gelecek sene de yaparız da bu Amerika için adamlar elli yıl sonra ne yapacağını biliyor falan diyorlar ya. Bizim için de ileri görüşlü desinler diye böyle yaptık.
Ya varsın ileri görüşü demesinler bizim için güzel kardeşim. Somali Kenya arkamızdan mı konuşacak? Taş taş mı geçecek bizde? Nedir yani?
Ya size ileri görüşlü diyecekler diye. Sen niye harcıyorsun bizim borla çalışan canım motorumuzu ya?
Beyler, devletle proje yapmak isteyen bir tek sizmişsiniz gibi konuşuyorsunuz. Sizin projeniz bin yedi yüz kırk üçüncü sırada.
Allah'ın adını veriyorum bak, Allah aşkına. Şu coğrafyada bizim projemizden daha mühim nasıl bir proje var ki masanızda?
Ha nerede? Bak bak ne?
Mesela bakalım. Tamam.
Ne ne göster hadi.
Mesela rüzgarla çalışan vantilatör.
Bak işte.
Hoş. Vantilatörü rüzgar yapsın diye açıyoruz. Bir kısır döngü var bu projede. Ama çözeceğiz. Sonra ezan okuyan saat var.
La onu yaptılar oğlum. Hatta benim babaannem onu hacdan getirdi ya.
Yapma ya. Hadi iyisiniz. Bir sıra öne kaydınız. Bir de devrim arabalarının yüzüncü yılı oluyor. on yedi Haziran iki bin altmış birde.
Lan o on altı Haziran onu bile bilmiyorsunuz.
yüz sene önce yarım bıraktığımız işi yaptık diyeceğiz.
on yedi Haziran o yüzden miydi ya? Ben de hani benim doğum günü tarihimi bunlar bir şekilde öğrenmişler. Bana jest yapmak için böyle bir tarih belirlemişler zannettiydim. Çok kötüsünüz.
Ya neyse ne Allah'ım ya Rabbim ya. Biz o kadar bekleyemeyiz güzel kardeşim. Çıkar bizim hesabımızı. Neyse bizim masrafımızı ödeyelim muhasebeye. Verin projemizi. Siz sağ biz selamet. Hadi.
Peki nasıl isterseniz. İlk gün toplantıya geldiğinizde iki çay içmişsiniz. iki T L o desek.
<laughs> Mal Allah Allah.
İki T L'lik çaydan bahsediyor bize ya.
Yaz yaz. Allah senin canını almasın.
Motor için toplantıda nargile içmişsiniz. Onu da ekledik.
Ya biz onu iş toplantısı diye içtiydik. Vallahi beleş zannettik, billahi beleş zannettik.
Fişi nerede? Fişi nerede? Fişi olmayan şeyi gider gösteremiyoruz. Allah Allah!
Abi gözünü seveyim bari otobüs yediğimiz kekleri yazma. Onlar açık büfe değil miydi ya? Kaç para tuttu hesap?
dört milyon iki yüz yirmi bin yüz otuz iki dolar. Artı K D V.
Katma dolar vergisi.
Yani hadi düz hesap beş milyon diyelim ki unutmayasınız. Projeyi size iade etmek için gereken tutar beş milyon dolar.
Metin, arkadaş bize galiba bu seneki yılbaşının büyük ikramiyesinin rakamını verdi. Oradan bana bir su versene abisi. Kalp kapakçıklarım burun bağladı. Biraz kanım sulansın, ver. Ver, bismillahirrahmanirrahim.
Seyirciler hazır mıyız?